Önce sen.
Ben Bülent'in teklifini kabul etmedim kızım. Bunu bilmeni istedim.
Aysun'un annesinin bana okul çantası aldığı günü hatırlıyor musun?
Okuldan verdiler demiştin. Eğer doğruyu söyleseydin bir yolunu bulabilirdik yavrum. Yani o çantayı o kadar istediğini bana söyleseydin.
Anne, Bülent abiyle evlenirsen ne hissederim bilmiyorum. Sen duygularından emin misin? Onu da bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Eğer sen bana yalan söylemeseydin, duygularını benimle paylaşsaydın, biz de bir yolunu bulurduk.
Haklısın. Demek ki anneler de evlatlarından ders alabiliyormuş.
Ben senin mutlu olmanı isterim. Ne olursa olsun.
Bülent evlenip bir sahil kasabasına yerleşmek istiyor. Emeklilik hayaliymiş.